Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz sözcük yapısı. Sözcük yapısını üç ana başlıkta inceliyoruz. Hemen bakalım sözcük yapısında. Gördüğünüz gibi sözcük yapısında önce basit sözcükler, sonra türemiş sözcük ve sonrasında da birleşik sözcükler üzerinde duracağız. Bununla ilgili hemen şunu belirtelim. Yapıyla ilgili, bir sözcüğün yapısıyla ilgili size ne tarzda bir soru gelirse gelsin, sözcüklerin yapısıyla ilgili olarak bu üç başlık aklımıza gelmeli. Yani bizden istenen sözcük ya basit, ya türemiş ya da birleşik olacaktır. Sevgili öğrenciler, şimdi yapılarına göre sözcükleri incelemeye başlayalım ve basit sözcükle devam edelim. Basit sözcük neye denir? Bir defa hemen şunu belirtelim. Bir sözcüğün basit yapılı olabilme özelliğinde bu sözcüğün hiçbir şekilde yapım eki almaması ön plandadır. Yani şunu söylemek istiyoruz. Basit sözcük yapım eki almayan sözcüktür. Peki acaba yapım eki almaz da çekim eki alabilir mi? E tabii ki değerli arkadaşlar, yapısı basit olan bir sözcük çekim eki alabilir. Almış olduğu bu ek onun yapısını değiştirmez. Bakın örneğimizi inceleyelim hemen. Akşam balkonda bir saat kitap okudum. Burada balkon sözcüğü durum ekini almıştır. Gördüğünüz gibi ismin D halini almıştır. Yapısında, balkonda yapısı sözcüğünün yapısında herhangi bir değişiklik yoktur. Balkonda sözcüğü yapı yönünden basit bir sözcüktür değerli arkadaşlar. İkinci olarak türemiş sözcükler. Türemiş sözcüklerle ilgili hemen şunu belirtelim. Basit sözcüğün aksine türemiş sözcükte ise mutlaka en az bir yapım eki bulunmalıdır. Buna göre türemiş sözcük için yapım eki alma şartı vardır. Tabii ki yapım eki almanın yanında türemiş sözcükler de çekim eki alabilir. Çekim ekleri de bulunur.
Örneklerimizi inceleyelim. Bakın kitap sözcüğü lık ekini almış. Hatırlayalım bu eki. Kitap isim, isimden isim yapan yapım eki almış ve bu sözcük değerli arkadaşlar yapı yönünden türemiş bir sözcüktür. Herhangi bir sözcük birden çok yapım eki ya da birden çok çekim eki alabilir. Bakın hemen örneklerimiz üzerinden bunu anlatalım. Göz sözcüğü isim. Bu isim olan sözcüğe isimden isim yapan yapım eki bakın. Gözlük. Gözlük sözcüğü isim oldu. İsimden isim yapan yapım eki, cıcı eki, gözlükçü. Gördüğünüz gibi göz sözcüğü iki tane yapım eki aldı. Sonrasında bakın gözlükçüler, ler eki, çekim eki, den çıkma, uzaklaşma, ayrılma yani hal eki. Gördüğünüz gibi türemiş bir sözcük birden fazla yapım eki alabilir ya da türemiş bir sözcük birden fazla çekim eki alabilir. Örnek sorularda da üzerinde duracağız. Zaten bu tarzda sorularla muhatap olursunuz. İşte altı çizili sözcük birden fazla yapım eki almıştır, almamıştır veya birden fazla çekim eki almış, almamış şeklinde sorularla muhatap olabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, üçüncü olarak birleşik sözcükler üzerinde duracağız. Birleşik sözcükler en az iki sözcüğün bir araya gelerek kaynaşıp kalıplaşmasıyla oluşan söz gruplarıdır. Birleşik sözcüklerin çeşitleri var. Şimdi onları sırasıyla inceleyelim. Birleşik sözcüklerde ilk olarak birleşik isimler üzerinde duralım. Birleşik isimlerin oluşma biçimleri var. Bu birleşik isimler ne şekilde, nasıl oluşuyor? Örnekleriyle onları izah edelim. Birinci olarak ad görevinde iki sözcüğün birleşmesiyle birleşik isim oluşur. Bakın, gök isim, yüzü isim, gökyüzü, kuş palazı, hanım eli, ayakkabı gibi sözcükler isim artı isim şeklinde iki ismin bir araya gelerek kaynaşıp kalıplaşmasıyla oluşmuş ve yeni bir varlığı karşılamıştır değerli arkadaşlar. Yani burada hanım eli sözcüğünü, birleşik sözcüğünü ele aldığımızda hanım ve el sözcükleri bir araya gelmiş, bir bitki adı olarak yeni bir varlığı karşılamış. İkinci olarak sıfat ve ad görevinde kullanılan sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan birleşik isimler. Şurada isim artı isim şeklinde formüle edebiliriz birinci maddeyi. İkincisinde de bu kez arkadaşlar sıfat artı isim şeklinde, yani bir sıfatla bir ismin bir araya gelmesi. Bakın, kara sıfat görevinde sevda isim, yeşil sıfat köy isim, sarı sıfat yer isim, baş kahraman sözcüğünde de baş sıfat kahraman isim olarak kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi bir sıfatla bir isim bir araya gelerek yeni bir varlığı karşılamış. Üçüncü olarak ad ve fiil görevinde kullanılan sözcüklerin bir araya gelmesi durumu söz konusu. Burada da formüle edecek olursak isim artı fiil. Bir isimle bir fiil. Hemen bakın, ateş isim, kes eylem, gece isim, kondu eylem, miras isim, yedi eylem, imam isim, bayıldı eylem. Gördüğünüz gibi bir isim ve bir fiil bir araya gelerek yeni bir varlığı karşılayacak şekilde kullanılmış birleşik sözcükler. Bir başka maddemizde gördüğünüz gibi fiil olan sözcüklerin bir araya gelmesi. Yani bir fiille başka bir fiil bir araya geliyor, birleşik sözcüğü, birleşik ismi oluşturuyor. Bakıyoruz, uyumaktan uyur, gezmekten gezer, biçmekten biçer, dövmekten döver. Bunlar fiil artı fiil şeklinde oluşan birleşik isimler. Aynı şekilde gel eylem, git eylem, gel git, kap eylem, kaç eylem, kap kaç yine yeni bir isim, birleşik isim olarak karşımıza çıkmış durumda.
Ve yine beşinci olarak bir adla bir fiilimsinin bir araya gelmesiyle oluşan birleşik isimlere bakalım. Örnekler üzerinden hareket edelim. Gördüğünüz gibi kar isim, delmekten delen şuradaki en an eki arkadaşlar biliyorsunuz sıfat fiil eki. Aynı şekilde dalga isim, kırmaktan kıran sıfat fiil eki. Can isim, kurtarmak eyleminden kurtaran, ağaç isim, kalkmak eyleminden ağaç kakan. Gördüğünüz gibi bir isim ve sıfat fiilden oluşan bir fiilimsiyle bir araya gelerek birleşik isim oluşturmuş. Birleşik isimlerin oluşumuyla ilgili örnekleri inceledik. Şimdi yapı yönünden birleşik sıfatlar üzerinde duralım. Birleşik sıfatlarda sözcüklerin bir araya gelmesi, en az iki sözcüğün bir araya gelmesi ve bunun neticesinde kaynaşıp kalıplaşma sonucunda bu sözcüğün sıfat görevinde kullanılması söz konusudur. Bakın, açık ve göz sözcükleri bir araya geldi. Çocuk sözcüğünü niteledi. Açık göz sözcük yapı yönünden birleşik. Sıfat görevinde. Hemen ifade edelim. Aynı şekilde bakın, kavun isim, içi sözcüğü ikisi bir araya geldi. Örtü sözcüğünü niteledi. Kavun içi örtü yine sıfat görevinde, birleşik sıfat görevinde. Adam sözcüğü için isim, bir ve kaç sözcükleri bir araya geldi. Birkaç adam burada bakın belgisiz sıfat görevinde. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken özellik şu. Gördüğünüz gibi bu açık göz, kavun içi ve birkaç sözcükleri yapı yönünden birleşik sıfat olarak isimlendirilir. Yapısına göre sıfatların da gördüğünüz gibi birleşik olma özelliği var. Değerli arkadaşlar, burada genel olarak birleşik sıfatların yapılışıyla ilgili önemli bir kuralı size hatırlatmak istiyorum. Dilimizde birleşik sıfat oluşumu iki ekle meydana gelir. Bunlardan birincisi l, li eki. Arkadaşlar bu ek lu, lü şeklinde ses uyumuna göre karşımıza çıkabilir. İkincisi ise I, I, U, Ü veya S, Si, Su, Sü şeklinde ses uyumuna göre karşımıza çıkan eklerdir. Birleşik sıfat oluşturmada kurallı birleşik sıfat özelliği de söz konusudur burada. Bu birleşik sıfatın oluşumunda iki ek ön plandadır. Hemen örneğimizi, örneğimiz üzerinden konuyu açıklayalım. Arkadaşlar, burada bir sıfatla bir isim elimizde olacak. Bakın, iri sözcüğü sıfat, gövde sözcüğü isim. Siz değerli arkadaşlar bir sıfatla bir ismi ele aldıktan sonra buna lı li eklerinden uygun olanını getirdiğinizde iri gövdeli, önüne bir isim koyalım. İri gövdeli çınar. Gördüğünüz gibi bakın, gövdeli çınar veya iri çınar demiyorsunuz. Burada çınarı özelliğini, çınar ağacı, ağaç özelliğini belirten iri gövdeli özelliği değerli arkadaşlar iki sözcükle. Dolayısıyla burada bir birleşik, kurallı birleşik sıfattan söz edebiliriz. İri gövdeli çınar şeklinde. Şimdi ikinci yapılış biçimine bakalım. Bu kez I, I eklerinden birini getirerek birleşik sıfat oluşturabiliriz değerli arkadaşlar. Burada da sıfatla ismin yer değiştirmesi gerekiyor. Bakın bu kez şu ek için örneğimizi şöyle yapıyoruz. Sıfatla isim yer değişiyor. Gövde isimdi. İri sıfattı. İsmimiz de Çınar'dı. Şimdi bakın bu kez gövde sözcüğüne uygun ekimizi getiriyoruz. Gövdesi iri çınar. İşte arkadaşlar burada da çınar sözcüğünü yapı yönünden birleşik sıfat nitelemiş, gördüğünüz gibi gövdesi iri çınar. Burada bir birleşik sıfat durumu söz konusu. Bununla ilgili olarak geçmiş yıllarda çıkan soruları incelediğinizde birleşik sıfatın oluşumuyla ilgili soru sorulduğunu görüyoruz. Dilimizde birleşik sıfat oluşturma gördüğünüz gibi kurallı birleşik sıfatın oluşumunda iki ek karşımıza çıkıyor. Şimdi konumuzun başına tekrar dönelim ve birleşik sıfatları incelemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, burada birleşik sıfat oluşturmada bir sıfat ve takısız ad tamlamalarına lı, lık, sız ekleri getirilerek birleşik sıfat oluşturulabilir. Gördüğünüz gibi dar sokaklı, dar sokaklı mahalle. Aynı şekilde lıklık eki, üç sayı sıfatı, günlük dünya isim, üç günlük dünya birleşik sıfat. beş sıfat, para isim, sız siz ekini getirdik. beş parasız adam yine gördüğünüz gibi birleşik sıfat olarak kullanıldı. Bir başka birleşik sıfat oluşumu, sıfat tamlamalarında sıfatla isim yer değiştirir ve isme iyelik eki getirdiğimizde yine birleşik sıfat oluşturmuş oluruz. Bakıyoruz, yol, yolu, yolu toprak köy, irade, iradesi çelik insanlar ve su, suyu soğuk pınar. Gördüğünüz gibi burada da birleşik sıfat oluşumuyla ilgili özellikler ortaya çıktı. Sevgili öğrenciler, birleşik sözcüklerden birleşik eylemlerle devam ediyoruz. Birleşik eylemler de kendi aralarında bölüme ayrılır. Şimdi birleşik eylemlerin birincisiyle devam ediyoruz. Yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemler. Sevgili öğrenciler, dilimizde birleşik eylem olarak kullanılan sözcükler etmek, olmak, eylemek, kılmak ve buyurmaktır.
Yardımcı eylem deyince aklımıza bu sözcüklerin gelmesi gerekiyor. Birinci olarak yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemler ve yardımcı eylemler de bunlar. Burada hemen şu hatırlatmayı yapalım. Günümüz Türkçesinde bu yardımcı eylemlerden daha çok etmek ve olmak yardımcı eylemleri kullanılmaktadır. Yani diğer eylemler az kullanılmakta günümüz Türkçesinde. Hemen örneklerimize bakalım. Soğuk su içtiğinden hasta olmuş. Arkadaşlar burada olma yardımcı eylem bir isimle birlikte hasta olma yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylem. İkinci örneğimizde mutlu olmak aynı şekilde isim artı yardımcı eylem. Şehri terk ediyor cümlesinde terk, isim, etme yardımcı eylem. Burada arkadaşlar yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemleri şu şekilde formüle edebiliriz. Bir isim, buna yardımcı eylem, yani olmak, etmek, eylemek, kılmak, buyurmaktan herhangi birisini getiriyoruz ve böylelikle ortaya çıkan birleşik eylem yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylem şeklinde isimlendiriliyor. Burada bir uyarımız var. Birleşik eylemlerin yazımıyla ilgili şu özelliği hemen söyleyelim. Bir ses olayı meydana geliyorsa bu birleşik eylem, yani yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylem bitişik yazılır. Herhangi bir ses olayı söz konusu değilse yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylem ayrı yazılır. Hemen örneklerimize bakalım. Zehir etmek. Burada zehir sözcüğünde bir ünlü düşmesi meydana geliyor ve zehretmek şeklinde yardımcı eylemi kullanıyoruz. Aynı şekilde emir, emretme, kayıp, kaybolma. Arkadaşlar burada kaybolma sözcüğünde iki tane ses olayı meydana geliyor. Bir burada gördüğünüz gibi ünlü düşmesi, bir de kayıp sözcüğünde P, B'ye dönüşüyor. Ünsüz değişimi.
Bunu da hemen belirtelim. Ünsüz değişimi iki ses olayı birden meydana geliyor ve kaybolma bitişik yazılıyor. Ses türemesi, ses olayı bakın ses türemesi his etmek, hissetmek şeklinde, af etmek, affetmek şeklinde kullanılıyor. Özetleyelim. Yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemler bir ses olayı meydana geldiğinde bitişik yazılır, onun dışında ayrı yazılır. Şimdi burada yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemlerle ilgili bir başka uyarımız var. Hemen ondan bahsedelim. Değerli arkadaşlar, yardımcı eylem olarak kullanılan özellikle etmek ve olmak eylemi bazen bu özelliğinin dışına çıkarak asıl eylem olarak kullanılır. Etmek ve olmak eylemleri yardımcı eylemdir, doğru. Fakat bazı cümlelerde bu özelliğinin dışında kullanılabilir. Peki bu özelliğinin dışında kullanıldığını nasıl anlayacağız? Bu tür durumlarda arkadaşlar, yani etmek ve olmak eylemleri asıl eylem olarak kullanıldığında başka bir fiilin yerine geçer. Şöyle bir örnek vereyim. Üç ay sonra bir çocukları daha oldu şeklinde bir cümle kurduğumuzda burada arkadaşlar oldu eylemi asıl eylem olarak kullanılmıştır. Neden? Çünkü doğma eyleminin yerine geçmiştir. Dolayısıyla burada olma eylemi yardımcı eylem değil, asıl eylem olarak kullanılmıştır. İşte bakın diğer örneklerimizi hemen inceleyelim. Bu ev ne kadar eder? Burada etme eylemi yardımcı eylem değildir. Değer, paha eylemleri özelliğini vermiştir. Değer, paha anlamında kullanılmıştır. Yapma eyleminin yerine geçmiştir. Henüz akşam olmadı. Yine olma eylemi burada asıl eylemdir. Akşam vaktinin gelmediğini belirtmek için kullanılmıştır. Saat beşte otogarda olacağız. Yine olma eylemi arkadaşlar asıl eylemdir. Otogara gideceğiz, otogarda bulunacağız anlamında kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi burada olmak ve etmek eylemleri bazen asıl eylem olarak da kullanılabiliyor.